Türkiye'nin aydınlatması aydınlatma konsept nokta com'dan hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir ürün ailesiyle karşınızdayım. Bugün Jupiter ürün, daha doğrusu Jupiter markasının sıva üstü led spotlarıyla karşınızdayım. Yanımda sıva üstü led spot grubundan birçok ürün var. Buradaki ürünleri tek tek sizlere kutu açılımlarını yaparak farklı farklı ürün gruplarını göstereceğim. Daha sonra da yine mağazamızın içerisindeki montaj hallerini görmüş olacaksınız. Şimdi ilk ürünümüzle başlayalım. Şu an elimde bu ürünün kodu neymiş? C J sıfır seksen üç numaralı e, sıva üstü led spot ürünümüz var. Hemen kutusunu birlikte açalım. Ürünün içerisinde kullanma kılavuzu ve montaj kılavuzu çıkıyor zaten. Onu siz yine bakarsınız. Montajı, mo-, e, montaj aparatı yine kendisiyle beraber geliyor ürünün. Hemen şöyle. Montaj vidaları da kendi üzerinde geliyor. Ürünün temel mantığı tavana montaj yapıldıktan sonra, yani şu şekilde montajı yapıldıktan sonra üç yüz altmış derece ürünü kullanabiliyorsunuz. Böyle bir mantıkla çalışıyor. Yine içerisinde Guon takabiliyorsunuz. İstediğiniz renk ve lümende Guonlarla bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Hemen diğer ürünüme geçeceğim. J C sıfır altmış dokuz yine Jupiter markasının sıva üstü bir led spot grubu bu da. Hemen bunu da açalım. Beraber kutu açılımını yapmış olalım. Yine ürünü açtığımızda içerisinden kullanım kılavuzu, montaj kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Yine bu ürünün de içerisinde montaj vidaları beraberinde geliyor. Bu ürün de yine dekoratif bir e, sıva üstü led spot grubu. Bu da yine Guon'la beraber çalışıyor. İçerisinde kendiniz istediğiniz renk ve lümen seçeneklerinde Guon'la beraber bu ürünü de kullanabiliyorsunuz. Özellikle ürünü vitrin aydınlatması, otel lobisi, kafe, restoran gibi mekanlarda mimari, mimarinize uygun olarak kullanabilirsiniz. Yine bazı müşterilerimiz evlerindeki mutfak masalarının üzerinde de bunu üçlü dörtlü olarak aydınlatma grubu olarak tercih ediyorlar. Hemen bir başka ürünümüze geçiyorum. Bu sefer elimde J C sıfır seksen var arkadaşlar. Bunu da yine kutu açılımını beraber yapalım. Şöyle. Jupiter markasının şu an sıva üstü led spot grubunda en çok tercih edilen ürünlerini sizin için seçtik. Bunda da yine diğer üründen farklı olarak daha desenli, farklı bir yapıya sahip bir ürün. Ee, içerisinden yine montaj vidaları çıkıyor. Bu üründe yine Guon ampulle beraber istediğiniz renk seçenekli, renk ve lümen seçenekleriyle ürünü kullanabiliyorsunuz. Yine tavanda sıva üstü bir e, montaj sistemi var. Bunu da yine bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi elimde L C altı yüz üç olan Jupiter markasına ait ürün var. Bunda da hemen yine kutu açılımını yapalım birlikte. Ürünü açtığımızda yine kullanım kılavuzu ve montaj kılavuzu içinde yer alıyor. Montaj vidaları da yine burada.
Bu ürün ise daha küçük ama dekoratif bir yapıya sahip. Şöyle e, tabii burada salınımlı olarak da kullanılabilen bir ürün aslında bu. Yani iki seçeneği var. Dilerseniz şöyle de kullanılabiliyor. Ama içerisinde sıva üstü montaj aparatı da bulunuyor. Bununla beraber de yine montajını yapabiliyorsunuz. Bu ürünün diğer ürünlerden farkı kendinden ledli olarak geliyor. Siz sipariş verirken e, ürün lümen ve renk seçeneklerine dikkat etmeniz gerekiyor bu üründe de. Bu arada e, ürünlerle alakalı boya ve e, ürünün genel kalitesinden bahsedecek olursak elime aldığım tüm ürünler metalli arkadaşlar. Ve boyaları da birinci sınıf toz boya, fırın boya olarak yapılıyor. Bunu da eklemiş oldum. Şimdiki misafirimiz J C sıfır altmış dokuz arkadaşlar. Jupiter markasının yine sıvı üstü bir led spot grubu. Hemen bunu da şunu açıyoruz beraber. Biraz montaj kılavuzunu dağıttık şöyle. İçerisinde yine e, montaj vidaları çıkıyor. Aynı şekilde bu ürün de yine G U on'la çalışan bir ürün. Bu istediğiniz bir G U on ampulle renk ve lümen seçeneklerini kombinleyebiliyorsunuz mekanınıza uygun şekilde. Tamam, bunu da şöyle bırakıyorum. Bu seferki konuğum L C altı yüz bir arkadaşlar. Bu da yine sıvı üstü bir led spot. Hemen buna da bakalım. Bu buradaki ürünlerin tamamı kasa yeri istemiyor aslında. Hepsinin ortak özelliği bu. Yani elektrik e, aksamınızın, tesisatınızın olduğu bir noktada hiçbir kasa alanına ihtiyacınız olmadan direkt duvarın üzerine montaj, montaj yaparak kullanabiliyorsunuz. Bu üründe yine böyle bir e, içeride yapısı var. E, gold şeklinde yapılmış. Kendinden ledli bu üründe. İçerisinde yine soğutucusu ve driver'ı kendi içerisinde. Bu da yine sıvı üstü olarak kullanılabiliyor. Bu ürünleri özellikle yan yana kullanarak farklı ambiyanslar yaratmak ya da farklı vurgular yapmak için özellikle müşterilerimiz tarafından tercih edilen ürünler. Yine ürünle beraber montaj vidaları, montaj parçaları da kutu içerisinde gelmiş oluyor sizlere. L D L D beş yüz bir arkadaşlar. Bu da siyah olanı. Bunun yine farklı renk seçenekleri de var. Yine müşteri temsilcinizden farklı renk seçeneklerini de sorabilirsiniz. Hemen bakalım. Kutu açılımını yapalım. Bu ürünümüzde diğer ürünlerimizden farklı olarak driver'ı ayrı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yine tavan alanındaki o montaj kısmına driver yerleştiriliyor. Ee, ve ürün şu şekilde bakın şöyle uzayabiliyor. Uzadığında da ürünü bu şekilde döndürebiliyor. Yani montajını yaptığınız zaman ürünü bu şekilde üç yüz altmış derece döndürerek kullanabiliyorsunuz. Eğer ki dik bir açıda kullanmak istiyorsanız da içerisine itip bu şekilde ürünü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok önemli bir özellik. Yine kendinden ledli bir şekilde geliyor bu üründe. Yine ürünün lümen değerini ve e, tabii ki ışık rengini müşteri temsilcinizle görüşerek değiştirip ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre.
Hemen diğer ürünümüzü alalım. J C sıfır elli numaralı ürünümüz bu da. Hemen şöyle aktarayım bunu da. Kutu açılımını yaptığımızda içerisinden yine montaj vidalarının çıktığını görüyoruz. Ürün diğer ürünlerimize göre daha hafif bir yapıya sahip. Özellikle asma tavan gibi ya da farklı noktalarda hani daha hafif e, ürün ihtiyaçlarınızın olduğu noktalarda bu tarz ürünleri tercih edebilirsiniz. Yine ürün G U on ampullü bir ürün. Kendi e, renk ve mekanınızın durumuna göre ürün rengini ve lümenini ayarlayabiliyorsunuz. Burada da J C sıfır altmış iki numaralı bir ürünümüz var elimizde. Hemen kutu açılımını yapalım birlikte. Kare formuna sahip bir ürün bu da. Yine içerisinde montaj vidalarını görüyorsunuz. Montaj kısmı da burada çok basit bir şekilde şuradaki parçadan monte edilebiliyor. Bu ürünün şöyle bir özelliği var. Ee, içerisine G U on ampulü yerleştirdiğinizde buradaki aparat sayesinde ürünün renk, daha doğrusu ışık yönünü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz ürünle. Yine kendi mekanınızın özelliğine göre de renk ve lümen seçeneklerini ayarlayabileceğiniz bir ürün. Hemen aynı ürünün J C sıfır kırk altı olarak beyaz rengi ve daha daire formunda olan kasasını göstereceğim şimdi size. Bunda da yine kullanma ve montaj kılavuzları çıkıyor. Zaten bütün kutularda çıkıyor arkadaşlar. O yüzden tek tek onları anlatmıyorum. İçerisinden yine montaj vidaları çıkıyor. Bu da biraz önceki ürünümüzün aynı şekilde ışık yönü değiştirilebiliyor. Beyaz ve oval kasa olarak geliyor arkadaşlar. Bu ürünlerde yine müşteri temsilcinizle görüşerek renk ve diğer seçeneklerini de konuşabilirsiniz mutlaka. Son iki ürünüm kaldı. Bir ürünüm J C sıfır seksen iki arkadaşlar. Biraz önce bunun daha küçük bir e, formunda olanını göstermiştim. Bu da yine desenli olarak geliyor. İçinde kullanım kılavuzu ve garanti belgeleri var. Hemen şöyle açalım bunu da. Videonun başında gösterdiğim e, beyaz olan ürünün siyah rengi bu da ve iki ampullü. Yani iki tane Guon'la beraber çalıştırabiliyorsunuz. Yine montaj şekilde bu şekilde monte ederek ihtiyacınıza göre kullanabiliyorsunuz. Renk ve diğer lümen seçenekleri için yine müşteri temsilcimizle görüşebilirsiniz tabii ki. Ve Jupiter markasına ait sıvı altı led spot grubunda son ürünüm elimde. Bu ürünün kodu J C sıfır seksen bir arkadaşlar. Son kutu açılımımızı da burada yapmış olalım. Ürünlerle alakalı tüm çap, boy ve tek, daha teknik detaylı bilgileri hem müşteri temsilciniz aracılığıyla hem de e, internet sitemiz üzerindeki teknik bilgilerden ulaşabilirsiniz. Hemen bunu da size aktarayım.
Bu üründe yine montaj vidaları çıkıyor. Guon'la çalışan bir ürün. Aynı zamanda e, bu üründe yine renk seçenekleri var. Beyaz, siyah ve farklı renkler içinde yine müşteri temsilcimizle görüşerek renk seçeneklerini sorgulayabilirsiniz. Bu üründe yine Guon'la çalıştığı için e, istediğiniz forma, daha doğrusu istediğiniz ışık renk seçeneğine girebiliyor arkadaşlar. Bu ürünlerde şu özelliği belirtmem lazım. Özellikle e, Guon takılan ürünlerde akıllı Guon'la beraber istediğiniz tüm renklere ürünleri dönüştürebilirsiniz. İnternet sitemizde ve mağazamızda bulunan özellikle Guon, Ledvance'ın akıllı Guon teknolojisine sahip led ampullerle beraber buradaki biraz önce size anlattığım ürünlerin tamamını istediğiniz renk ve lümen seçeneklerinde kombinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine mağazamızda, internet sitemizde bulunan diğer Guon seçeneklerinde kullanabilirsiniz. Şimdi ben size burada gösterdiğim ürünlerin bazılarının yanar ve montaj şekillerini de göstermek istiyorum. Onu da şurada bakalım. Şurada Furkan Bey size gösterecek e, yanar ve montaj şekillerinde bazı ürünlerimizi görebilirsiniz. Daha detaylı bilgiye internet sitemizden ve müşteri temsilcinizi arayarak sahip olabilirsiniz. Unutmayın, w w w nokta aydınlatma konsept nokta com üzerinde tüm ürünlerimizi evinizin rahatlığında, iş yerinizin rahatlığında sipariş verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.